Kot ceketler bu şekilde. 24 dolarmış. Mavisi de var. Bu şekilde. Beyaz tişörtler, basic tişörtler indirimde şu an 7 dolara düşmüşler. İndirimli.
Arkadaşlar, bunları iç çamaşırınızın bu şekilde tişörtünüze yapıştırıp kullanabiliyorsunuz yapışkan. Böyle yapışkanlar var yukarı doğru. Bu şekilde var. Böyle göğüs uçlarının için var. Fiyatlar 24 dolar. Mesela bunlar 10 dolarmış. Bunlar 10 dolarmış bu şekilde. Pembesi var, yumuşacık. Bunlar 21 dolar. Bu renkler de çok güzel. 13 dolara. Ve renk seçenekleri gri, pembe. Bunlar da çok güzelmiş. Queen 45 dolar. Bu model de çok tatlı. Yumuşacık kadife gibi bunlar kumaşları. Bu şekilde hepsi 45'er dolar. Çok güzeller. Bunlar indirimde şu anda. Double Queen olanı. Bu şekilde. Bunlar çok güzelmiş.
Bu şekilde. Bu sepetler de çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Bende var bundan ve şundan var bende. Banyo havlularımı kullanıyorum. El havlularımı. Çok kullanışlı, çok tatlılar. Bu şekilde. Buna el havlularımı koyuyorum. Bundan almıştım. Böyle tuvalet kağıtları için de olanı var ama ben bundan almadım. Bu şekilde buraya tezgah üstünde lavaboda kullanılabilir. Banyo perdeleri 10 dolar. Bu şekilde havlular. 6'şer dolar. Maybelline Fit Me fondötenlerin fiyatı da bu şekilde. İndirimde şu anda 10 dolara düşmüş böyle. İndirime girmiş galiba, bir tanesi yok diye. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bütçenize göre seçip beğenip alabilirsiniz. Bu şekilde çoraplar. Beşli paket 7 dolar. Çocuklar için. Bu şekilde 5 dolar. Daha değişik model.
Çok tatlı, şunlara bakın. Çocuklar için bunlar. Çok güzelmiş. Tam kışın.
Have a Flybuys card? Please scan it now. Select payment type. If you have a Flybuys card now. Use PIN pad to complete transaction.
Evet arkadaşlar, geldim şimdi eve. Oğlum için böyle beşli çorap aldım. Bu uzun olanlardan yoktu kış için. Bunlardan aldım bu şekilde. Bir de böyle beşli iç çamaşırı aldım oğlum için. Bir de fazladan olsun diye böyle bir pakette indirimdeyken almak istedim.